Merhaba kıymetli takipçilerimiz, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Son dakika haberleriyle tekrar birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak yorum yapmayı unutmayınız. Taliban, DAEŞ'in havalimanı saldırısı sonrası kişisel silahları bulunan vatandaşlara bir çağrıda bulundu. Taliban, Afganistan'ın başkenti Kabil'de 175 kişinin ölümüne sebep olan DAEŞ'in bombalı saldırılarının ardından başkentte yaşayan tüm vatandaşların ellerinde bulunan silah, mühimmat gibi devlet malı sayılan cephaneliği teslim etmesi yönünde karar aldı. Star'ın haberine göre ABD'nin tüm dünyanın izlediği o skandal görüntülerle çekilmesinin ardından Afganistan'da yönetim yıllar sonra yeniden Taliban'a geçti. Ülkede Taliban'ın karşısında yer alan terör örgütü DAEŞ, günlerdir kaotik görüntülere sahne olan havalimanı kapısındaki kalabalığın arasında canlı bombalar patlattı. Taliban 13'ü ABD askeri, 28'i Taliban üyesi en az 175 kişinin öldüğü bombalı saldırıların ardından güvenlik önlemlerini artırdı. Sıkı denetimlerin yapıldığı Kabil'de Taliban yönetimi haricinde kimsede silah olmayacağı kararı duyuruldu. Taliban sözcüsü Zabihullah Mücahit, Kabil'de yaşayan insanlara ellerinde bulunan silah, mühimmat ve benzeri devlet malı sayılacak cephaneliği ilgili yetkililere teslim etmeleri çağrısında bulundu. Taliban'ın tüm silahların, mühimmatın ve diğer ilgili eşyaların bir hafta içinde teslim edilmesi kararı aldığı belirtiliyor. Twitter'da yaptığı paylaşımla kararı doğrulayan Mücahit, bunun yasal bir süreç olduğunu ve verilen süre sonunda teslimatı yapmayanların suçlu sayılacağını belirtti. Karar, Kabil Havalimanı'nda 175 kişinin ölümüne sebep olan bir dizi patlamanın ardından alındı. Terör saldırılarını Afganistan'da faaliyet gösteren DAEŞ'in Afganistan'daki Horasan hücresi üstlendi. Taliban patlamalarda ölenler arasında en az 28 Taliban üyesinin olduğunu açıkladı. Grup ayrıca gelecekteki saldırıları önlemek için Kabil Havalimanı'nda güvenliği artırma sözü verdi. Afganistan çevresindeki tüm hava alanlarında da ek önlemler alınacağı belirtildi.